Selamlar sevgiler arkadaşlar, bugün sizlerle 10.000 liralık bir kasam var. Bu kasamı arttırmayı deneyeceğim. Dostlarım bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Şöyle 900 liralık bir satın alımla mekanımıza girişimizi yapalım bakalım. Dostlar bu arada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Aynı zamanda oynadığım siteleri aşağı köşeye bir yere fırlattım. Oynamak isteyen dostlarım oradan bakabilirler. Bakalım Bonanza abimiz ilk oyundan bizi nasıl bir karşılayacak? Hep beraber göreceğiz. Ufak ufak dalışa geçtik. İlk oyunları genelde öldürmeyi sever. Bakalım öldürecek mi güldürecek mi? Şöyle yeşilli bir atak geldi ama 14 çarpan da kesti. Devam ediyoruz aynı şekilde. Gönder gelsin abisi. İnternet kardeş mümkünse sen de kendine gel, yorma bizi. Oo, 332 lirada çeviriyor hala bizi. At biraz da hiç yoktan bahsin yarısını toplayalım be. Yani 422 verdi. Devam 900'e. Daldık tekrardan oyuna. Çevirelim bakalım yanmasın. Biraz daha ısıtalım oyunu. Devler Ligi'ne giriş yapacağız. Bahislerimizi arttıracağız. Büyük balık avlamak için büyük bahislerle girmemiz lazım. Ufaktan mı biriktirme başladı? Ulan 900 liralık bahse baksana, 85 lirada kesti burada. 1600'de direkt atlıyorum. Geçtik bakalım 1600'e dönüşe. 10 çarpan köşeden bizi kesiyor bu arada. Onu da oradan kopardık aldık.
Ufak ufak dönüşteyiz hala. Kesti. 304 lirada kesti burayı. Çekiyorum oyunu. 2400 liraya. 2400'e deneyeceğim şansım bu sefer. Öldürdükçe üzerine gidiyoruz oyunun. Öldürdükçe üzerine gidiyoruz. 508 lira daha aldık. Haydi abi kapatalım şurayı, bitirelim şu işi. Şimdi geldi bir 25 çarpan köşeden. İndir şu mavileri de. 35 çarpana çekti. Vur bir tane daha çarpan geldi işte. Ara istediğim hareket geldi burada. İstediğim hareket geldi. 10.000 seviyelerine tekrar döndük. Bir tık daha atarsan çok mutlu olurum. Güzel bir hareket daha geliyor gibi ama işte yeşiller yok piyasada. 4 çarpan yeşil yok. Başladığımız yere geri döndük. 1800'e çekiyorum oyunu. 1800'e ufak ufak dönmeye başlayalım bakalım. Bakalım 1800'ü sevecek mi Bonanza abimiz? Oo, güzel bir yükleme başladı bu arada. Oo, 7'de bıraktım oraları. Yapmadı hareketini bu sefer gösteriyor ama vermiyor yani. İşte bu hareketi hiç sevmiyorum, hoş değil. Şöyle bir 23 çarpan gösterdi şimdi. Kendi halinde bir şeyler yaptı buraya da. 1100 liraya kadar getirdi bizi. 1300 liraya çekti. Bakalım tamamlayacak mı? Böyle de bıraktı. Kötü değil. 300 lira falan, 300-400 lira bir içeri soktu bizi. Problem değil.
Daldık tekrardan sahaya. Abi çok sıkıcı bir oyun dönüyor yani. Beni heyecanlandıracak hiçbir şey yok ha. Harbi sıkıcı bir oyun yani. Baksana 40 çarpan 35 lira. Ne yapayım ben bunu? Ya 1450 lira para yapıyor. Zaten 1800 lira ben bahse atmışım. Bana böyle büyük bir hareket lazım. Haydi abi çok güzelsin. Vur bir tane düzgün çarpan artık be. Ulan 6 çarpanla bıraktı burayı da. Orayı da bıraktı 6 çarpanda 7 bitirdi orayı da. Şimdi geldi bir 20'lik. Ufaktan da bir yükleme yapıyor ama işte nedir bu 7'lerden çektiğim anlamadım. 7-7 bırakıyor portalı. Yine başladığımız yere geri döndük. 1800'de bir daha atlıyorum. Kaç eldir yerimizde saydırıyor bize. Hiçbir şey yok. 135 lira. Boşuna mor gösteriyor rüzgardan. Of, kalplere bak, 6'da bıraktı. Abi şu hareketlere böyle üst üste yakalasak, şöyle güzel bir combo yapsak. Baksana 32 çarpan. Tabloya bak ya, mükemmel gösteriyor tabloyu. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım. 3000 lirayı çekiyorum. Bakalım 3000'e nasıl bir karşılık verecek oyun. Bak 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 şuraya bak, 17 çarpana geldi. Ver şuranın hakkını, biraz daha vur. Düzgün bir çarpan dedim, geldi işte beklediğim çarpanlar. Patara kütere 35 çarpana direkt 4665 lira. Bir tık daha atmanı istiyorum senin. Böyle kesme bizi. Şöyle bir 14.000 seviyelerini at bize, 50 çarpanı yedi bu arada. Çok güzelsin. Vur elmaları oraya. Şimdi gelsin yeşiller. Gelsin yeşiller be. Geldi yeşiller. Şimdi vurdu kalplere. Lütfen buraya bir çarpan istiyorum. Bir tane çarpan, 10 çarpan da geldi oradan. Patara kütere selamun aleyküm 13.500 lira. İşte bu ya. İşte bu ya. İşte bu ya. Beklediğim hareket bu ya. Oh be abi.
Kaç eldir can çekişiyoruz burada ya? Kaç eldir can çekişiyoruz burada ya? Baksana şuraya ya. 19.970 liraya çıkardık sonunda kasamızı dostlar. Bu şekilde bırakalım. Kasamızı neredeyse iki katına getirdik. Bu şekilde bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Oynadığım siteleri aşağı köşeye bir yere fırlattım. İyi günler diliyorum. Bir dahaki Sweet Bonanza videomda görüşmek üzere.